Arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an yeğenim yanımda video çekiyor. Kusurumuza bakmayın. Biz de bugün karakterimizin bir karakterimizin seviye rütbesini arttıracağız. Hileli Brawl Stars. Siz de yorumlara hangi karakterimizin rütbesini arttırmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Tüm karakterleri kazandık, gör, biliyorsunuz ki.
Arkadaşlar reklam olmadığı için interneti kap- kapattık hatırlarsanız. Bundan istediğimiz kadar atabiliyoruz. Biraz hızlı olalım. Bakalım.
Distract and disarm.
Barley geldi.
Haydi bakalım. Ha, teşekkürler.
Artık artık bir karakter geldiğinde video biter ve kafama yastıkla atacağım buraya.
Distract and disarm.
İnterneti kapatalım.
Bakalım.
Super rare.
Aha geldi Rosa. Arkadaşlar video bitmiştir. Teyze al. Sen benim başıma ağrımasın.
Aa.
Ah. Video bitmiştir. Bir dahaki videoya görüşürüz.
Oh my god.
Super rare.
Değil mi dostum bak.
Aa şeyde.
Bu kediyi alana kadar vazgeçmeyeceğiz.
Evet, git oynadı.
Unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz. Hangi karakterle şey yapalım adı.
Arkadaşlar yoruma yazın. Normal Brawl Stars mı yoksa bu Brawl Stars mı daha güzel?
Hop. Evet bakalım. Hangi oyunu oynayacağımızı da söyleyebilirsiniz bir dahakinde.
Evet. Mesela ben kendi kanalımda Roblox oynayabilirim.
Tebrik ederim, ne diyelim.
Evet. Annesi. Ben Roblox oynamaya güveniyorum.
Rütbe on yapalım, bırakalım. Bana inat durdu lan. Mübarek.
Rare.
Hmm.
Super rare.
Evet. Devam edelim. Dostlar.
Bir iddia koyacağız, sonra o iddia olduktan sonra videoyu bitireceğiz. O iddia ne olsun? Ee,
Bu savaşçılar ne olsun? Birinin yıldız gücünü alacağız.
tamam bir bakalım, ver bir nasıl alınıyor. Bakayım. Şöyle. Arkadaşlar yükseltiyorum ben bunu. Tamamdır, biraz daha hmm, haydi altın kasalım. Biraz daha altın gerekiyor arkadaşlar bunlar için. Haydi bakalım. Nita yıldız gücünü alalım bence arkadaşlar. yedi ve üç tane daha kaldı. Bakalım. Teyze biraz sen de konuş. Aa, ben gelmeden zaten birinin yıldız gücü geldi ki.
Ben açtım.
Hı?
Hadi videoyu burada durdurup kapatalım.
Bir dahaki videoya görüşürüz.